Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Joy of Creation oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Daha önce hiç oynamadım. Arkadaşlar oyun zaten demo, daha yeni çıkmış herhalde. Contemplate. Ne diyorsun amına koyayım? Tıkla. Contemplate. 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 Tıklama mı gerek? Anlamıyorum. Neyse bir şeyler diyor bize burada İngilizce bir şekilde. Keşke Türkçe olsaydı oyunda. Neyse. Bu kez diğerine tıkladım. İkide bir aynı seçeneği sunuyor bize. İngilizce olduğu için bir şey anlamayacağız büyük ihtimalle. Oğlum ilk defa değişik bir şey oldu. Bu oyun böyle mi? Bu oyun böyle mi cidden mi? Ne diyor?
What? This dialogue. Something's wrong.
Oğlum bilgisayar böyle oldu zannet. Arkadaşlar bilgisayar böyle oldu zannettim. Korktum bir anda. Şu an neredeyim? Bir bilgisayar var önümde. 3 tane monitör var herhalde. Burada bir tane saat var, makas falan var. Hiçbir şey alamıyorum. Kalktım. Şu ışığın sesinden bıktım yani. Oo tamam anladım. Pil mi bulmam gerek? Ananı sikeyim. Çık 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 çık.
Shit.
Ya pilim yok. Bir dakika, ilk başta pil bulmam gerek. Pili nereden bulacağım? Buralarda bir yerde pil olması gerekiyor. İlla ki olması gerek. Var mı burada? Neyse buraya oturacağım. Oturalım bakalım. Bir dakika. Pil bir yerden bulmam gerek. Çekmeceleri aç. Burada pil lazım. Pil, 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 pil. Bu değil. Bu mu? Buralarda da değil. Şu mu? Burası kaldı. Burada da defterlerden başka bir şey yok. Arkadaşlar burada da değil. Burada bir tane kasamız var. Kasamız çok güzelmiş. Neden bilgisayarı çalıştıramıyorum? Ben onu anlamadım. Neyse. Orada ses geldi. Pil buldum. Pili aldım. Tak tak. Of. Dur bir dakika. Buraya pil mi taktım ben? Bir şey mi taktım?
Tekrardan. Tamam, taktım. Hiçbir şey yaramadı. Şunu da değiştirdim bir dakika. Tamam, değiştirdim. Şunu alamaz mıyım? Tamam, neyse. Şu an elektrik gelmiş olması gerekiyor. Aldım bunu da, kapat. Bismillah bismillah bismillah. Tamam, şu an sıkıntımız yok. Gir. Şu an kameraları izleyebiliyorum. Güzel. Kameralar, her yeri kontrol ediyorum şu an. Dışarıda da bir sıkıntı yok. Şu diğer monitöre bakalım. Üçüncü monitör. Birinci aslında. Burada da bir sorun yok. Hiç kimse yok şu an. Arkadaşlar şu an oyun böyleyse yemiş süper. İnşallah böyledir de. Abo, görüntüsü gitti bunun. Bunun görüntüsü niye gidiyor? Neyse neyse neyse. Amına kodumun nasıl bir görüntü bu? 1000, 1P. 1P bile bundan daha kalitelidir. Orada bir şey mi var? Bismillah. Ananı sikim, o ne? Bismillah, o ne? Abo. O neydi? 2 metreydi. Orada. Orada. O neydi? Bismillah. O ne? Arkadaşlar buraya doğru yaklaşıyor. Ananı sikeyim burada. Orospu, bu ne? Lan bu ne? Bismillah. Bakmaya korkuyorum şu an ya. Ne yapacağım peki? Kapıları falan kapatabiliyor muyum? Veya başka bir şey. Bismillah, kapı sesi geliyor. Bu bizden ne istiyor bu? Şarjımız da gittikçe azalıyor. Bakmayalım mı, ne yapalım? Saklanalım, saklan saklan saklan. Saklanacak yer var mı? Ses niye böyle? Müzik sesi neden bu kadar geliyor? Elektrikler gitti. Ananı sikim, jeneratör.
What?
What?
Hiçbir yere kıpırdamak istemiyorum. Büyük ihtimalle canavar ben gidince orada beni arkalayacak ya da önümden çıkacak. Bu senaryoyu sizin için kurguladım. Sanırım buna oyun diyorsunuz. Kurallar size tanıdık gelecektir. Kazanmak için ayıyı bulup kör edin. Ayıyı bulup kör edeceğiz. Nasıl kör edeceğiz? Peki ayı bizim ağzımızı sıçmasın mı? Saat tamamen dönene kadar bunu yapın. Elektrik kesintisine izin vermeyin. Flash tise sigortasını zayıfladığında değiştirin. Seni izliyor olacağım. İyi şanslar. Boku yedik yani. Cidden boku yedik. Ne oldu?
What just happened? I was just...
Çok korktum. Altıma sıçtım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum artık ya. Tamam. Çalışıyor şu an herhalde. Şu an bir şey yapmama gerek var mı? Şu an kameraları kontrol edebilir miyim? Tamam, kontrol edebilirim. Güzel. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Normaldir her şey. Şu bizim koridor mu? Şurası da başka bir yer. Burada ne? Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Ananı sik. Bir gel bir otur, bir çay içelim, bir kahve içelim, bir şeyler yapalım yani. Ha siktir amına. Ses geliyor zaten, boku yedik. Saklanamaz mıyım buraya bir yere? İnşallah gelmez. İnşallah gelmez. Elektrik gitti. Koş koş koş. Elektriği açmaya git. Nerede bu? Nerede bu sigorta? Gidemiyor muyum? Aynı şekilde tekrardan buraya geldik. Lanet olsun. El fenerinin ışığı zayıfladığında sigortasını değiştirin. Seni gözetleyeceğim. İyi şanslar. Aç burayı. Pil buldum. Yes. Onur sikim. Koş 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 koş. Saklan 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 saklan. Hiç görmemiş gibi yap. Bu el fenerini sikeyim. Böyle el fenerini sikeyim. No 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 no. Obo. Cam kırılma sesleri geldi. 4 metre boyu var. Zebellak. Amına kodumun zebellak. 4 metre boyu var. Aa burada. Ya. Bizim burada, bu bizim yan oda değil mi? Şurası değil mi bu? Burası olmuyor mu burası? Bismillah.
Ne yapacağım ben şimdi? Elektrikler gidecek. Sakın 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 ve sakın öyle bir şey yapma, yapayım deme senin ananı avradını. Sakın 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 sakın. Bitiyor mu? Bir tane daha bulmam gerek. Çık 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 çık, çekmecedekini al çabuk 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 çabuk. Buradaydı buradaydı, bana baktı. Bana baktı. Ben buradan çıkınca beni öldürecek. Bak burada. Gel. Orospu evladı gel. Gel orospu evladı. Gel anasını avradını. Buradaydı. Çekmecedeydi. Aç. Al bunu. Kapat. Kapat. Anasını avradını. Gel lan, senden mi korkacağım? Senden korkan senin olsun anasını. Elektrik gidince arkadaşlar, gitmeden önce de elektrik gitti ya. Ha, fark ettik ya azaldığını. Tamam, tekrardan doğduk burada. Fark ettik azaldığını, direkt gideceğim tekrardan dolduracağım. Ama biraz zor. Çok zor. Al şu lanet olası ışığı. Tamam, bu bizim yedek olarak kalsın bizde. Hiç fark etmiyor. Kalsın, elimizde kalsın. Elimizde kalsın. Hiç sıkıntı yok. Beklerim ben burada. Elimde kalsın bu. Ben şimdi kamerayı kontrol edeceğim, bu gelsin amına kodum. Nerede bu? Buralarda gözükmüyor. Güzel. Burada yok. Şuraya bakalım. Sol. Şurada bir hareketlilik sezdim ama yok değilmiş. Şuraya bakayım. Burada da yok. Şuraya bakalım. Burada da yok. Tamam. Güzel. Şu an sakinim. Şuraya bir bakayım. Tamam. Geri çık. Burada. Sen de gelirsen bana böyle kötü davranırsan bak hiç hayat güzel geçmiyor. Gel işte oturalım birkaç tane sohbet edelim. Amına kodumuna bak, aç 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 yiyor. Oo! Hoş geldin. Şurada bekliyor beni. Orospu evladı, ne ara oraya gittin? Oy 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 oy, ne oldu? Ne oldu? Hadi bakayım. Bok yakalarsın. Bence artık bir şey olmaz. Bence. Obo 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 obo. Dur bir dakika, dur. Dur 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 dur. Şunu al, değiştir, değiş, takas et, takas et. Bir tane daha mı bulacağım? Abo. Neyse neyse neyse, idare ediyormuşum. Ama benim bir tane daha bulmam gerekiyor çünkü geceye geçiremem yoksa. Şurada bir not var. Ne bu not? Nerede bu? Nereye gitti acaba? Pil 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 pil. Burada buldum bir tane. Al.
Güzel. Çık. Arkamda değildir inşallah. Böyle bir şey yapar mı bilmiyorum ama bence beklenir ben bundan. Gidelim oturmaya. Burada değil. Az önce buradaydı. Burada da değil. Bu gece de bir türlü bitmedi. Nasıl bir geceymiş bu? Bir türlü bitiremedik biz bu geceyi. Burada bak dışarı çıkmış geri. Ne oldu? Az önce gelip beni korkutmaya çalışıyordun. Oo gitti bak, bu gitti. Bak bu gitti işte. Bu kötü oldu. Bak bu hiç iyi olmadı. Bunun şarjı da çok az kaldı. Bu da biter şimdi. Benim acilen pil bulmam gerekiyor. Acilen. Çık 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 çık. Pil yok. Ses geliyor. Lanet olsun. O amına kodum saati de hiç geçmiyor bir türlü. Nasıl bir geceymiş bu? Kıyamet gecesi. O buldum. Al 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 al. Kapat kapat kapat. Tak bunu. Güzel. Oo, burada daha bir sürü varmış. Bunların hepsi kendine ait bir şekilde çalışıyor. Anladım ben. Işık. Işık gitti. Orospu çocuğu. O burada, tamam gel. Gel amına oğlu gel. Gözüne ışık tuttum amına kodumun, ne oldu? Kapat. Ne oldu az önce beni dövüyordunuz. Burası da güzel. Tamam. Onları sikim, buradan bir şey geçti. Tamam, bir şey yokmuş. Gözüne ışık tutunca kaçıyorlar arkadaşlar. Daha yeni öğrendim. Boş olan pilimiz var mı? Evet var. Değiştir şunu. O bir tane burada buldum. Hatta kalsın burada. Bir dakika kalsın. Elimize de alsak bir şey olmaz. Hala burada. Arkadaşlar bir de tilki var. Tilki gözüne bakınca kaçıyor. Onu da yapacağım. Onu da kamerayla gözüne doğru tutacağım. Bir dakika, burada birisi vardı. Gel gel amına kodumun gel. Şimdi senin ağzına sıçtım işte.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Oo, prolaştık, prolaştık. İyi oldu. Ağzlarına sıçacağım bu saatten sonra böyle. Boşalan pilimiz var mı? Şu üstteki biraz azalmış gibi duruyor. Onu bir değiştirelim. Aa, var mıydı yoksa, neyse kalsın. Oo, diğeri de azalmış. Pil bulmam gerekecek. Pillerini her zaman değiştiriyorlar. Burada bir tane var. Al şunu. Bekle bir dakika, bakacağım tekrardan. Sol taraf. Sağ mı sol mu? Sol taraf. O zaman bu taraf. Ters mi baktım? Lanet olsun. Aa siktir. Yanlış yaptım. Orada mı acaba? Tamam, burada bir şey yok. Burada da kimse yok. İyiyiz şu an. Şu an iyiyiz ama bekle dur, gözümden kaçmış bir şey olabilir mi? Şarjları gittikçe de azalıyor. Benim acilen pil bulmam gerek. <gasps> O da sikeyim orospu evladı, kamerayı niye kırıyorsun? Oo kaç kaç kaç, kamerayı bulmam gerek. Şey yap. Aç, burada bir tane pil lazım. Direkt gidip o kameranın pilini takacağım. Kameranın pili hangisiydi? Onun şeyde bir tane daha pil bulmam gerekiyor. Bir tane daha pil bulacağım. Mecbur. Burada var. Al şunu. Of, ses geliyor. Oğlum ses geliyor. Oğlum bu ses nereden geliyor? Of, yukarıdaki de azalmış. Bir tane daha pil bulmam gerekiyor. Bütün pillerin hepsi üst üste geliyor ya. Oo, buradan birisi geçti. Yemin ederim buradan birisi geçti. Lanet olsun. Her şey. O bu. O bu. Sikerim orospu çocuğu. Ne yaptım ben? Neyi yanlış yaptık yine? Bir tilkisi başlıyor. Oyunu biraz prolaşmaya başlamıştım yavaş yavaş ama yine geçemedim. Umarım bu tarzda videolarımı sevmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.